Evet arkadaşlar, bugün burada bazı yasakların kalk- kalkışının ilk günü. Büyük alışveriş merkezi olmasa da en yakınımızdaki Kmart'a geliyoruz. Dur bakalım. Burada şöyle şöyle arabaları göstereyim. Bu parklar bomboştu. Ve şimdi her yer görüldüğü gibi dolu. Ee, arabalar park yeri bulmak için birbirini bekliyorlar. Şöyle gösteriyorum. Burası Campbellfield. Campbellfield Kmart. Orada Coles da var. Neyse, şuradan bir karşıya geçelim. Şöyle. Önce bu dükkana bir uğrayacakmışız. Burada neler var? Hmm. Burada böyle süsler falan var. Any damage?
Yeah, damage var.
Hadi canım.
Oh, it's for jeans.
Ah, ve buralarda böyle süs şeyler. Burada Christmas geliyor. Onun süsleri var böyle. Christmas ağacı süsleyecekler. O Noel ağacı diyorsunuz ya hani Türkler. O İsa'nın ineceği ağaç olarak biliniyor yabancılar arasında. Bunlar da onlara takılacak olan süslerden. Ha, burada da ee, neydi? Düş kapanları var. Hmm. Burada böyle plastik mi? Hayır, değil. Maşalar var. üç dolar diyor. Hmm. Burası genelde parti şeyleri. Böyle plastik tabaklar falan.
Nah, probably not.
Bardaklar. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle bir, birisine bir şeyler göndermek istediğinde bunlar iyi oluyor, kullanışlı oluyor. Kapakları da var. Kendi kabına koyup göndermene gerek kalmıyor. Burası güya ucuz olan şeyler, Çin malları. Evet. Şöyle bardaklar, kavanozlar falan. Okay.
Terlikler. Bunlar da bir yerleri silmek için bezler, kaldıratlardan. Fiyat olarak bir şey bakmıyorum. Böyle bir yerde neler var onu gösteriyorum sadece. Şu yukarıda da çöp bidonları falan var. Mesela şu dört dolarmış.
So okay, please come tomorrow.
Bu altı dolar. Sepet gibi bir şey bunlar. Mutfakta falan kullanabilir. Şunlar da kedilerin yatakları. Okey. Bak bunlar hep o Noel ağacının süsleri. Christmas ağacı süsleri. Şöyle. Bayağı bir mal gelmiş. Merry Christmas diyor mesela. You filthy. Some bir şey. Hmm, böyle. Bunlar kapı süsleri. Christmas'ları için gene. Bu ağaç süsleme biliyorsunuz gavurların dini adeti. Kültürleri mi diyeyim. Yani şimdi her yerde bunlar vardır eminim. Çünkü e, Christmas'e şurada iki aydan az bir zaman kaldı. Böyle süsler var. Hediyelikler falan. Bak hep bunlar Christmas'la alakalı. Gördünüz mü? Ağaç ve Merry Christmas yazıyor. Yani hep onun süsleri. Maskeler. Hmm. Excuse me sir. Böyle bir e, resim çerçeveleri var boy boy. Burası ucuzluk yeri. Japon pazarı diyorlar ya, onun gibi bir şey.
Pretty to look at, nice to hold, but if you break it, consider it sold. Bakması güzel, tutması iyi. Ama kırar, kırarsanız satıldı sayılın diyor. Yani öde, ödeyeceksin parasını. Hmm. Ne? Yukarıda da böyle bir şeyler var. Bunlar herhalde kek falan koymak için olan şeyler. Evet. Süs eşyaları genelde. Burası da böyle oyuncak yerleri. Kuş kafesi de varmış yukarıda. Hı. Bunlar da beline takıp da yuvarladığın şeyler. Hmm.
That's alright, all good.
Mini modeling tools. Hmm. Yani böyle kalemler falan. Biraz hızlı geçeceğim buraları. Hmm. Burada da yağlar var. Hmm. Tea tree. Royal strawberry.
What are these worth?
Tokalar, saç malzemeleri böyle.
I got one of these ones as well.
Böyle kartlar var. Doğum günü kartları falan.
Şu güzelmiş. Happy birthday diyor. Hmm. Burada bayağı güzel şeyler varmış aslında ya. Bunlar da geçmiş olsun kartları, bebek doğmuş bebeklerin kartları. Ve şurada da hediye koyacak boxlar var. Kurdeleler, hediyelik çantalar, hediye koyup vermek için. Evet, bu dükkanı böyle gezmiş olduk. Bunlar da var. Bu tür şeyler. Okay. Kemerde koymuşlar. Hmm, ojeler falan.
You are? Yeah, thank you.
Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz. Kmart'a geçiyoruz. Evet. Kmart'a geçiyoruz. İnsanların yüzünü çekmek istemiyorum. <laughs> Yok. Sonra dava açmasınlar bana. Şimdi buradan şöyle bir göstereyim. Ha, vay, ileride sıra beklemen gerekiyormuş. Evet. Yani böyle sıraya geçip bekleyeceğiz. Giriş şöyle göstereyim. Burada giyim var, biraz yeme var, mutfak malzemeleri var, oyuncaklar, spor aletleri. Yani önce şurada çerezci var girişte. <laughs> Ve sıradan ilerliyoruz. Burası çerezci. Evet, içeriye girmiş bulunuyoruz. Ellerimizi ellerimizi sanitize yapıyoruz. Böyle bir şey koymuşlar. Ağacı koymuşlar bile buraya.
Frozen drink. Ha, buzlu, buzlu içecek yapmak içinmiş bu. Bak, burası aylardır kapalıydı. Ve açılmış. Burada genelde silikon şeyler var. Burada Santa Claus'un kafasına giydiği şapkanın e, sandalye için olanını yapmışlar. Şöyle alayım. İnsanları mümkün olduğunca almamaya çalışıyorum yüzlerini ama burası böyle bir yer. Masa örtüleri. Bu böyle yemek kitapları var. Yani mutfak eldivenleri, tepsiler. Şunlar pizza tepsileri. Kaç aymış? üç dolar yirmi beş sent diyor. Ha, küçük e, kek tepsileri kaçlıkmış? Üç buçuk. Şöyle göstereyim. Ve bunun fiyatı üç yirmi beş. Genelde aynı fiyatlar herhalde. Bunlarla servis yapılıyor ya şimdi yeni moda. Hı, bunlar onlar. Bunlar kaçaymış? on dolar.
Okey, bu tarafta da bunlardan var. Bu sıcak e, yapışkanlar var ya, onların şeyleri şunlar. Valla ben bu işlerden anlamıyorum. Onun için neyin ne olduğunu tam bilmiyorum. Benim anladığım işler bunlar değil. Heh, süsle falan uğraşanların yeri burası tam. Arka tarafta da bunlardan böyle var. Şu tür şeylerden pastaların üzerine koyup üzerinden e, pudra şekeri geçiriyorlar ve bunun deseni çıkıyor pastanın üzerine. Ben almadım ama. Hmm. Kalem, kurşun kalem. Şurada ayakkabılar. Bunlar iş botları. otuz dört dolar diyor. Şurada da aynı. Böyle varlar. otuz dört dolara. Bunların uçlarında demir oluyor. İnşaatçılar işte genelde onlar, o tür insanlar giyiyor onları. Ne aldın Mehtap? Bakayım elindekilere. Şunlara bakayım.
Elime bir şeyler bulaştı.
Not, not your face.
I've got these.
Aa, okey. Diş kapanı için malzeme.
And then, yeah, I got a whole heap of stuff here.
Burada da bir şeyler var mı alacağın?
Mm, no.
Ne? Burada işine yarayacak bir şey yok.
I've already got everything.
Yep. İşte boyalar falan filan. Böyle ayakkabılar var. Şurada iş giysileri, tişörtler, yine ayakkabılar. Oh, buralar hep ayakkabı dolu. I'm coming. Aa, şortlar da var. Bak yaz geliyor artık.
Um,
Şimdi burada da bu kısımda böyle sabunlar, kozmetik şeyleri falan var.
Yani genel olarak şöyle bir gezdireyim. Şu ortalık yerde de ödeme yeri var. İnsanlar hep sıraya girmiş. Sıra bekliyorlar para ödemek için. Evet. Meryem, beni duyuyor musun? Görmek istiyorsan izle. Ağlayacaksan hiç izleme. Tamam mı canım? <sighs> Burası çok büyük. Bitmek, gezmekte bitiremedim. Onun için ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle bir genel olarak yine göstereyim. Beğendiyseniz takibi almayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hepinize Allah'a emanet ediyorum.
And there's actually a there's a, there's a Kmart reservoir.
Buralarda böyle şöyle gösteriyorum. Evet. Burada bisiklet şapkaları falan filan. Şurada normalde çok bisikletler olurdu ama pandemiden dolayı hiçbir şey kalmamış. Buralar oyun, oyuncak yerleri. Çocukların sev-, en sevdiği yer burası. Oo, sıra ta nerede? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Sabaha çıkabilirsek buradan gene iyi. Neyse şöyle geçeyim bari. Oralardan geçmek mümkün değil. Aa, acayip sıra var. Şöyle şurayı da göstereyim. Heh, oyuncaklar işte. Bildiğiniz gibi. Biraz hızlı çekeceğim. Sıraya gireceğim çünkü. beş dolarmış bunlar. Yani şu yirmi beş dolar diyor. Ay neyse kapatıyorum ben artık. Bu, bu kadar yeter. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay. Okey, bir dakika on iki saniye kalmış. Bunlar da piknik malzemeleri. Suluk, soğuk şeyler.
This fishing stuff over there.
Şu ileride de balık şeyleri var. Ne diyorlar? Oltalar falan var orada da. Şöyle göstereyim. Sıradayız ve sıra acayip çok. Hı? İnşallah sabaha kadar çıkarız buradan. <laughs> Yeah.
Oh, we'll manage. We'll be fine.
Hı, bunlar ne? Bunlar da o sandalye.
Mm-hmm.
Şu sandalyelerden.
Şöyle resmini göstereyim de. Bunlar çok şey işe yarıyor ha dışarılarda. Ya bitirdiydim. Şu sandalyeler de dışarı sandalyesi. Piknik sandalyesi. Hmm. Neyse. Kaçaydı bu? yetmiş beş dolar mı yazıyordu? Şöyle. yetmiş dokuz dolar. Düzgün bir resim alamadık. En iyisi şöyle kendi resmini şey yapayım. Monster Truck'mış. Ve biz bayağıdan beri sıra bekliyoruz. Evet. Maskenin tanesi bir dolarmış. Hmm. Şu dört dolarmış. Ve bu makinede kendi servisini kendin yapıyorsun.
You have your Five Guys card on you.
No. Artık çıkıyoruz. Çıkış kapımız orada.
Let's go.